Bak böyle bir günde kimse bunu göstermez. Böyle bir günde özellikle. Böyle bir günde. Bakın bu benim e-devletim. Giriş yapıyorum. Bunlar benim tapularım. Ee, bu benim, gösteriyorum hemen. Ve teşekkürler. Bu kimdir? Bu abi, abi inşallah iade değil Kubani, ona göre atar. Ee, bu benim arabam, bakın plakası bile yazıyor. otuz dört B R V. Ve bütün her şey kendi adıma. Ve asla da başka birisinin adına yapmadım. Çünkü ben kötü ve gayri illegal, gayri resmi illegal işlere girmedim. Anladınız mı? O yüzden götümden de korkmuyorum. Herkes ne yaptığını bildiği için ben olayın ne olduğunu şu an tam olarak anladım. Ve bir telefon aldım. Bilgi sahibi. Bilgi sahibi mi ne? Bilgi almak amacıyla benim de ifadem alınacak, bu kadar.